Bak bu da futbolcu olan sevgilimdi.
Futbolcu mu? İyi de bu adam çok şişman ya. Nasıl futbolcu olur bu?
Ben de şüphelendim zaten ve ona offside'ın ne demek olduğunu sordum. Aslında şaşırtmaca yaptım. Offside nerenin başkentidir diye sordum. O da İsveç deyince ilişkimiz bitti.
Nerenin başkenti ki?
Tatlım, futboldan hiç anlamıyorsun. Offside futbol yorumcularına denir. Mesela Erman Toroğlu. Al bak baştan offside. Aa bak bu da iş adamı olan sevgilimdi.
Ne şanslısın teyze ya.
<laughs>
Baksana bir sürü sevgilin olmuş. Biliyor musun? Benim de çok hoşlandığım bir çocuk var.
Ay.
Ama üniversiteli. Beni bu cumartesi üniversitenin açılış partisine çağırdı. Sence ne yapmalıyım?
Aman sakın sakın. Aa bana da bir ara bir üniversiteli musallat olmuştu. Ben de kalkıp gitmiştim. Meğer bütün derdi beni öpmekmiş. Ben öptürmedim tabii. Ama o gidip bütün üniversiteye ben Arzu'yu öptüm diye anlatmış. Ay çok utanmıştım. Tatlım, büyümek için acele etme. Lisedeki arkadaşlarının kıymetini bil. Ve bırak senin için harçlıklarını son kuruşuna kadar harcasınlar.
Sen çok iyisin teyze ya.
Asıl iyi olan kim biliyor musun? Annen. Annen o üniversiteli olacak serseriye <laughs> ne yapmıştı biliyor musun? Onu bütün okula eşcinsel diye tanıtmıştı. O da yerin dibine geçmişti.
Aferin anneme ya. Ne iyi etmiş.
Ha bak, bu da ihracatçı olan sevgilim.
Vay be. Bunun adı neydi?
Hatırlamıyorum. Aa, bir dakika ya. Yoksa galerici miydi?